Selam gençler. Şimdi size bu bölümde SSF'te nasıl currency kasıyorum bunu göstereceğim. Bunu SSF'te gösteriyorum ama siz normallikleri kendinize uygulayabilirsiniz. İlla trade yapmanıza veya bir item satmanıza gerek yok bu normal currency'leri almak için. Şimdi ben bunu nasıl yapıyorum size göstereceğim. Burada 2-3 tane kullandığım yöntem var. İlki tabii ki Expedition. Tujen bize bütün currency'leri satıyor ve Tujen'i kullanmak önemli. Girdiğim bütün maplere Expedition scarab'larını koyuyorum ve Expedition yapmaya çalışıyorum. Tujen geldikçe, rolleri geldikçe yeniliyorum Tujen'i ve içindeki her şeyi neredeyse satın alıyorum. Sadece çok fazla olan itemleri artık almıyorum ama neredeyse her şeyi yine de alıyorum. Tujen'in rolleri biterse eğer Denning rolüm varsa Denning'den gidip Tujen rolü alıyorum ve artifactlerini sağlamak için logbook düştükçe Tujen logbooklarını yapıyorum. İlk öncelikle currency kasma yöntemim bu. İkincisi Archnemesis. Archnemesis'teki Mirror Image, Threat Horde, Assassin ve Rejuvenator kombosunu yapabildiğimce yapmaya çalışıyorum. Ama burada komboyu biraz değiştirdim. En son Rejuvenating yerine Gargantuan kullanıyorum. Çünkü Rejuvenating için de Vampiric gerekiyor. Assassin için de Vampiric gerekiyor. Vampiric o kadar çok düşmüyor. O yüzden son komboyu Gargantuan'a çevirdim. Gelen Vampiric'leri Assassin için kullanıyorum. Bu combo da çok fazla currency sağlıyor. Bunu da yapabildiğimce yapmaya çalışıyorum. Bunların yanında kullandığım ise Heist. Heist'i ben bunu hiç yapmamıştım. Çünkü Heist etkinliğinden sonra Heist'den soğumuştum. Ama Heist çok fazla currency veriyor. Özellikle bu lockpick olan kontratlarda currency ödülleri çıkabiliyor. Bunun yanında yüzük ödülleri de çıkıyor. Daha sonra jewelry ödülleri. Bu jewelry ödüllerine çok fazla yüzük, kemer, amulet geliyor. İtemlerin çoğunu da oradan almaya çalışıyorum. Burada düşen jewel'lar Synthesis ve Fractured olabiliyor. Onlardan da iyi bir şey geldi diye kovalıyorum. Lockpick bir güzel yanı da biz bunu Cards'la yapıyoruz. Ve Cards büyük kutular açarken daha fazla alarm doldurmasını sağlıyor. O yüzden neredeyse bütün kutuları açabiliyoruz. Heist biraz itici gelebilir. Normal oynayan sizi farklı bir yere götürdüğü için ama yapması gerçekten karlı bir iş. Eğer çok nefret etmiyorsanız Heist yapmanızı tavsiye ederim. Ben bu ligi hiç yapmamıştım ama şimdi girince o kadar da kötü değilmiş yani. Şimdi biraz alıştım. Kullandığım son taktik ise Strongbox. Atlas'taki Strongbox puanlarını alırsak Strongbox'ların düşen currency'ler ikiye katlanıyor. Bu çok OP. Niye OP? Bu sadece Arcanist Strongbox için geçerli değil. Herhangi bir currency düşerse Strongbox'ta direkt ikiye katlanıyor. O yüzden maplerde açabildiğimce Strongbox açmaya çalışıyorum ki her map'e 4 kaos verip ambush'u açıyorum. Çünkü geri döndüğü zaman 4 kaostan her türlü daha fazla getirisi oluyor bana. Strongbox'larda currency ikiye katlama olayı kartlarda da geçerli. Maplerde de geçerli o puanları verirseniz. Bir kart düşerse veya map düşerse direkt ikiye katlanıyor. Bu özellikle çok iyi. Şimdi bir özetlemek gerekirse Expedition, Heist, Archnemesis ve Strongbox. Bunlar bizim genel currency kaynaklarımız. Ve bunları biz bir map'te hepsini yapabiliyoruz. O yüzden şu an genel currency kasma yöntemim bu. Şu an benim stash'imde 6 exalt'ım var. 175 kaosum var. Ve ben her map'e 4 kaos bastığım halde 175 kaosum var. SSF'e göre bakınca bence gayet iyi. Diğer currency'lerimde çok fazla birikiyor. Siz de lig başladığında veya kendi şu an oynuyorsanız ligi bu taktikleri kullanabilirsiniz. Kendinize normal currency'leri almak için en azından. Şimdi biraz build'e bakalım.
Bu build'de çok bir değişiklik yapmadım. İkinci bir ok farmladım. Craftları bunun üstünde yapıyorum. Çünkü kendi okum üstünde craft yapmaya çalıştığımda okum bozuluyordu. Ve her seferinde ben değişik değişik oklar kullanmak zorunda kalıyordum. Kendime sabit bir tane ok yaptım. Bu oku da farmladım. Okun kartını farmlaması çok kolay. 6 kartta oluyor. Neredeyse 4-5 map'te ben hepsini yaptım. Dread Essence'leri geldikçe basıyorum buna. Güzel bir şey gelince craftlayacağım inşallah ama gelmiyor. Şu ana kadar bir 50 tane falan bastım yani. Çok da güzel bir şey gelmedi. İstediğim tek şey attack speed daha doğrusu. Attack speed gelse diğer her şeyi ben garanti yapabiliyorum. Ama böyle tier 1, tier 2 attack speed daha hiç gelmedi. Onun gelmesini bekliyorum. Diğer itemlerimde de başka değiştirdiğim item yok. Şu an bir kask craftlamaya çalışıyorum. Çünkü kaskımda focus craft'ı yok. O focus craft'ını almak istiyorum. O yüzden bir kask craftlamam lazım. Bir de ekstra olarak Nurse kartı düştü. Bu Heist'ten düştü. Heist'te bayağıdır yapmadığım için herhalde oyun bana bir ödül verdi. Bu Nurse'ı ne yaparım bilmiyorum. Ama iki tane olursa büyük ihtimal Harvest'ta katlamaya çalışırım. Ama tek karta bir şey yapmayı düşünmüyorum şu an. Burada bulduğum güzel itemleri saklıyorum. Burada çok fazla jewel var. Bu Life, Burning Damage, Fire Damage olacak şekilde. Bunlar hep Harvest'ta Fire basarak getirdim. Bunlar çok rahat geliyor. Veya Heist'te bulduğum jewel'lar bunlar. Bunlar da jewel'leri açtıkça kullanmayı düşünüyorum. Burada güzel jewel'lar var. Burada iki tane amuletim var. Biri all skill'lere bir level veriyor. Biri fire skill'lerine bir level veriyor. Bunlara ama canı yok. Diğer özellikleri kötü. Bunları şimdilik tutuyorum. Harvest'tan Fracture falan gelirse deneyeceğim bunları veya başka tekniklerde deneyebilirim. Şimdilik bu şekilde tutuyorum bunları. Böyle bir Vermilion ringim var. Bu tamamen bu şekilde düştü. Bu da bu şekilde düşme oranı kaç bilmiyorum ama şu an benim bulduğum için çok iyi bu. Ama direkt kullanamıyorum. Resistlerimi biraz ayarlamam lazım. Çünkü bu yüzüğüm çok fazla resist veriyor. Cold ve Lightning'e. Bunda ise sadece Lightning resist var biraz. Cold resist hiç yok. Harvest'tan resist değiştirme geldikçe buna basacağım. Bu yüzüğüm yerine onu kullanacağım. Bu gayet iyi denk geldi yani. Karakterimde başka değişiklik olarak Corrupted Blood Jewel'ı aldım. Daha sonra bunu kendim yaptım. Bu Heist'ten Increase Life Jewel'ları düşüyor çok fazla. Mavi olarak geliyor. Sadece Increase Maximum Life var. Buna Augmentation basıyorum, Regal basıyorum ve Warlord basıyorum. Corrupted Blood gelinceye kadar en sonunda bir tanesinde geldi. Ve ben Corrupted Blood'ı neredeyse her lig bu şekilde alıyorum. Normal ligde satın almaya çalışsanız ligin başında bu çok fazla paraya mal oluyor. 1 Exalt'a kadar oluyor bu. Ama bunu aslında yapması, denemesi çok kolay. Bu Jewel ödülleri her yerden geliyor. Ama Heist'ten bir ayrı fazla geliyor. Normal bunu Ritual'de de görebilirsiniz. Jewelry ödülü veren her yerde bu Jewel'lar gelebiliyor. Bu Jewel'ları satmak yerine bunları deneyebilirsiniz. Augmentation basın, Regal basın, Warlord basın, Corrupted Blood gelebilir. Başka da şu an değiştirdiğim bir şey yok. Şu an bölümde tek beklediğim şey iki tane Silver Oil almak. Ondan sonra bunu unknown diyeceğim. Buradaki puanları geri alacağım. O puanları da skill ağacında bir yerlere dağıtacağım ve büyük ihtimal Cluster Jewel'a çıkacağım. Ama iki tane Silver Oil alıncaya kadar şu anlık bekliyor böyle. Karakterim şu an 94 level. Neredeyse 95 olmak üzere. Daha fazla level alır mıyım bilmiyorum ama şu anlık bu şekilde gidiyor. Şimdi videoyu bitirmeden burada ben 185 tane stack deck biriktirdim. Bu stack decklerin çoğu Tujen'den geldi tabii ki. Diğerlerini de Heist'ten falan buldum. Şimdi bunları açaraktan videoyu bitireceğim. Şimdi bunları hızlıca açacağım. İyi bir şey gelecek mi bakalım.
3 tane iyi kart geldi. Biri 6 level Awaken Gem'i veriyor ve 23 quality veriyor ama 9'a kadar bunu 9 tane yapabilir miyim bilmiyorum. Harvest'tan deneriz. Tormented Reclamation to Implicit Corrupt. Bu unique'u kullanacağımı sanmıyorum. Bu da fena değil. Güzel bir şeyler gelebilir. Elemental Damage Attacks veren kemer falan gelebilir. Bunları Harvest'tan 2'ye katlamayı denerim büyük ihtimal. Ama burada bu kadar çok kart görmesinin sebebi de tabi SF filtresi olduğu için neredeyse bütün kartları gösteriyor. Ama düşen iyi kartlar bu şekildeydi.